Burası da bir şey değil. Burası da değil. Burada.
Şimdi sen ne yapıyorsun Ege?
Ne yapıyorsun şimdi? Hı.
Baba bir daha çalayım mı? Çünkü öğrendiğimi çalıyoruz.
Tamam.
Bak eli böyle koyacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Hı.
Tamam.
Tamam. Şimdi nasıl?
İlk önce bana bir notaları söyle.
Ha. Ben bilmiyorum ki notaları.
Do, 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 do.
Do hangisi burada?
Şu do.
Hayır, burada hangisi?
Bak şöyle yap elini.
Bu mu?
Baş parmağın şuraya gelsin. Diğer baş parmağın da şuraya. Tamam. Şimdi de buraya, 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 buraya. O ellerini de aynısı yap. Oraya, oraya. Tamam. Şimdi
Dur bir dakika. Ha.
do, do yapıyorsun ya. Do, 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 do. De bak. Şimdi bu aşağı do ya.
Ha.
Yüksek do olunca bu elle çalacağım.
Ha.
Tamam mı? Bu do'la.
Bununla. Ama aynı yere basıyorum öyle mi?
Evet.
Ha.
Ama şu an bununla çalacağım. Tamam mı?
Tamam, tamam. Evet.
Dur bir saniye. Bütün harfleri öğretmedim. Sonra da şu re, mi, fa, sol. Bu da si, si, do, la, sol, fa.
Ha.
Küçük fa.
Ha. Küçük fa.
Hadi.
Şimdi bir dakika. Ha.
Do. Dur. Burada birazcık böyle yapıyoruz, tamam mı? Böyle beyaz yerlerde.
Ha.
Uzatıyoruz.
Ha.
Bu parmakla. Tamam.
Çok güzel. Aferin, ne güzel güzel öğrettin sen bunu bana ya. Bir daha çalabilir miyim?
Tamam.
Öğrendim çünkü artık.
Dur baba. Ben de sana bir sticker vereceğim. Sticker'ın da yanında olsun.
Aha, tamam.
Öğrendim bunu.
<laughs> Çal bakayım.
Buradan duyuyorum, haberin olsun.
<laughs> Buradan duyuyorum, haberin olsun diye.
Ah son şeyde.